Arkadaşlar merhaba. 27. testimizde birlikteyiz. Yerel ekstremum noktaları konusunda. Şimdi bir soru daha yorumlayalım birlikte. Bir koordinat düzleminde eğrisiyle doğrusu iki noktada kesişiyormuş. Y eşittir 2k eksi 2 doğrusu, dikkat. Buna göre diyor k'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bunu bir yorumlamaya çalışalım. Soruda 3. dereceden bir polinom fonksiyon vermişiz. Bunun baş katsayısı artı olduğu için düzlemden şöyle bir duruşu olduğunu düşünsek. Şimdi soru ne diyor? İki farklı noktada kesişmiş. Üç nokta burada değil mi? Bizim bu doğru bunu şöyle o zaman kesmeli. Şöyle gelip şöyle kessem zaten 3 noktada kesiyoruz değil mi? Hemen buradan minik bir çıkarımla demek ki doğru şöyle olmalı ki bu şart sağlansın. Benzer mantıkla ya da aşağıdan geleceksin ki sağlansın. Şöyle biraz daha uzatalım aşağıya doğru. Ya da şöyle de olabilir. Aşağıdan gelir, teğeti gördü, geçti. Baktığımız zaman burada ve şurada olmak üzere iki durumda da iki yerde kesmiş oldu. Buradan peki ne anlarım ben? Şu noktalarda bir ekstremum nokta olmuş oldu değil mi? Teğetin olduğu yerlerde eğim sıfırlanıyor. Peki o noktalar kaç? Onlarla ilgili yorum yaparım ancak. Fonksiyonun birinci türevini aldığımız zaman, üst başa düşse x kare eksi 1 oldu. Hemen buradan noktalarımızı da bulalım. Bir noktamız 1, bir noktamız eksi 1 geldi. Ekstrem değerlerimiz. Buradan ne anlıyoruz? Hatta tam çizelim sorumuzu. Eksi 1'e 1, artı ile başladık. Eksi artı. Artmış, azalmış, artmış. Eksi 1'de gerçekten bir max. 1'de 1 ne değeri varmış? Yerel minimum değeri. Bu durumda soru şuna dönüştü. Doğrumuzla eğri teğet olduğu noktada şöyle bir hikaye oldu. O arkadaşın apsisi eksi 1 ya. Koyduğun zaman seni nereye götürmeli? 2k eksi 2'ye. Yani o değerle eğrinin götürdüğü değer aynı olmalı. Bu durumda eksi 1'i koyduğumuz zaman eğriye ne getiriyor bakalım. Eksi 1 bölü 3. X'in eksi 1 yazdığımız zaman artı 1 artı k eksi 1. Bu 2k eksi 2'ye götürmeli. Hemen buradan bakalım k ne geliyormuş. Bir sağ sol yapsak birler gitti. Karşıya atsak 5 bölü 3 k'nın bir değeri geldi. Benzer mantıkla minimum olduğu yerdeki değeri koyduğum zaman da 1. O da beni aynı değere götürmeli değil mi? Fonksiyona bu sefer 1 koyduğumuz zaman eğride 1 bölü 3 eksi 1 artı k eksi 1. Doğruda da direkt 2k eksi 2'ye eşit olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda k'nın öbür değerine geliyor. Takip edelim. Eksi 2'ler zaten birbirlerini götürdü. K direkt 1 bölü 3 geldi. Bize de bunların toplamı sorulmuş. 5 bölü 3 artı 1 bölü 3'ten 6 bölü 3'ten cevabımız 2 gelmiş oldu. Buna dikkat, güzel bir yorum sorusuymuş.
İkinci sorumuzda birlikteyiz arkadaşlar. Hemen bunu yorumlamaya çalışalım. MN kapalı aralığında tanımlı F ve G fonksiyonları sürekli olmak üzere diyor. MN açık aralığında G fonksiyonu türevliymiş. Malum burada uç noktalarda türeve girmiyor ÖSYM. O yüzden tanımlara dikkat. Diyor ki G'nin türevi F fonksiyonuna eşitmiş. Peki şunu kaptık. Koyu puntoyla yazılan yeri. Yoruma bakalım. Hangileri daima doğrudur diyor. Yine iddialı cümleler. Şimdi 0 diyor. MN aralığından seçersen fx0 0 ise x0 noktası gx fonksiyonunun yerel ekstremum noktasının apsisi. Dur bakalım şimdi. Dur bakalım. Koyu puntoda x gördüğümüz yere bir x0 yazalım öncelikle. Bir eşitliği yakalayalım. G türev x0 eşittir fx0 olarak değerlendirdiğimiz zaman, doğru mu? Fx0'ın 0 olması demek fx0 zaten buydu ya. Neyi kastediyor burada? G türev x0'ın 0 olduğu noktada diyor. Yerel ekstremum noktası var mıdır? Şimdi kaptık değil mi orayı? F0 demek G türev x0'dı. Bunu sıfırlayan değer diyor. Yerel ekstremum noktasının apsisi vardı. Böyle sorularda neyi düşünüyorduk? Hemen notumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Meşhur fonksiyonumuz x küpü düşün. Hocam gx fonksiyonunu ben x küp kabul edeyim. Sıkıntı olur mu? Bunu sen bir türevlersen 3x kare değil mi? Bunun türevinin kökleri ne oldu? Çift katlı kök oldu değil mi? Çift katlı kök. Burada artı ile başlıyoruz. Artı ile devam ediyor. Artan artan. Yani bir ekstremum noktası ne olmadı? Daima olmadı. O yüzden birinci öncülü ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Zaten bu tip sorularda ya çift katlı kök, işte mutlak değer, hani türev almada da bahsetmiştik ya. Ne demiştik? İşte süreklilik falan filan notlarında sivri uçlarda sürekli ama türev yok gibi hep böyle sinir uçlarına aklına gelecek. Unutma, çift katlı kökler. Dolayısıyla burada çift katlı kök olduğu için yerel ekstremum olmak zorunda değil. Neden? Türevi işaret değiştirmedi. Bu elendi diyelim. İkinci öncüle bakalım. M, A, B, N aralığında diyor. F, A, F, B olmak üzere M, N aralığında bu G'nin türevini sıfırlayan en az bir tane x0 değeri vardır diyor. Şimdi burada G türev 0 diyor ya. G türev kime eşitti zaten? F'e değil mi? Aslında bak burada biraz laf oyunları yapmışız değil mi? Burada G türev 0 dediği aslında fx'i sıfırlayan anlamına geliyor mu o? Notasyonlara dikkat. Özellikle siz de kendimiz de çözerken bunlara çok dikkat edelim. Yazarken de çizerken de yanlış yorum olmasın. Şimdi buradan ne anlıyoruz? En az bir tane kökü varsa A ile B'nin sıfırdan küçük olduğunu istiyor ya. Şöyle yorumlayabiliriz. Eğer bu arkadaşın burada bir tane kökü varsa x0'ın AB aralığında şöyle bir şey olmaz mı? Mesela temsilen çiziyorum. A şurada seni buraya götürdüyse değeri, B de Aşağılarda nereye götürmeli? Bir değere. Yani fonksiyon illa ki şu geçişi ne yapmak zorunda? Yapmak zorunda değil mi? Artıdan eksiye geçsin ki orada bir tane kök yakalayayım. Zaten bakın eşitlik falan da yok. Dolayısıyla en az bir tane x0 değeri bu aralıkta gerçekten vardır. Ve bu da onun nesi oluyor zaten? Kökü olacakmış. Bu bilgi daima doğru. İkinci öncül. Şimdi 3'e baktığımız zaman 3'ü yorumlayalım. Orada ne istemiş bizden? Yine bir sıralama vermiş. Buna göre diyor hangileri daima doğrudur. Bakalım şimdi burada nasıl bir pozisyon sergileyebiliriz. M küçüktür x1 küçüktür x2. Buna göre diyor hangileri daima doğrudur. Şöyle yapalım. Yukarıdaki notasyona bir daha geri gelelim. Fx1'in fx2'den küçük olması demek. F fonksiyonu zaten g türev değil miydi? Buradan ne anlıyorum ben? G türev x1'in küçüktür g türev eksi x2'den olması demek diyor. Görüntülerinin de küçük olduğu anlamına geliyor. Kesinlikle bir de. İddialı bir cümle. Böyle bir temsilen bir örnek versek mesela hocam dersin gx'i ben x kare alsam mesela ne olur? X kare aldığım zaman fonksiyonu bakın g'nin türevi ne olmuş oldu arkadaşlar? 2x oldu değil mi? 2x'in grafiği malum şöyle orijinden geçen bir türev grafiği olmaz mı? Bak, türevini takip edin. X1 mesela misal eksi 2 ise 2 de nereye gider? Artıya gider değil mi? Türev olarak doğru oldu mu? Türev değerleri doğru oldu. Ama görüntü olarak baktığın zaman x kare fonksiyonunu düşün. Biz eksi 2 yazdığımız zaman da 4'e gider. Artı 2 yazdığımız zaman da 4'e gider. Yani görüntülerinin de böyle olma zorunluluğu yok. Zaten çok iddialı bir ifadeydi. Nasıl çürüteceğimizi düşünsek iyi olur bu tip sorularda. Ümit ediyorum faydalı olmuştur. Güzel bir yorum sorusu. Bu durumda cevabımız yalnız 2 oldu. Eğer aklımıza yatmayan bir yer varsa yorumlarda buluşalım tekrardan. Tekrardan izah ederiz. Üçüncü örneğimize geldik arkadaşlar. Bunu da yorumlamaya çalışalım. Fx fonksiyonunun türevinin grafiğine aittir denmiş. Hemen bir inceliyoruz. Türevinin grafiğinde nasıl yorumlarımız oluyordu? Önce onu hatırlayalım. Bakın. Muhtemelen hani sınavlarda da çıkması beklenen sorular bunlar artık. Dikkatli yorumlayalım. Ne yapıyorduk? X'in üst kısmında kalanlar artan artan oluyordu değil mi? Şöyle. Alt kısımlarında azalan oluyordu. Türevinin işaret değiştirmesi gerekiyor demiştik. Artan artan, azalan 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 azalan, artan artan artan. Takip edin beni. Azalan azalan azalan. Türev grafiği için yorum oldu. Buna göre artandan azalana veya azalandan artana geçtiği yerlerde ekstremum var demiştik. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ekstremum noktası vardır diyor. Ha, evet, A şıkkı doğru oldu bu durumda. 0-2 aralığında azalandır diyor. Baktığımız zaman 0-2 aralığında eksi değerler almış türevi. Dolayısıyla azalan mıdır? Evet.
Türevinin 3'teki görüntüsü sıfırdan büyüktür. Bak buna dikkat. Zaten bu ne grafiği? Türev grafiği. Sen sadece 3'ün görüntüsüne bakman lazım. 3 beni türev grafiğinde artı bir değere götürüyor mu? Evet, bu da doğruymuş. Kesinlikle yanlış demiş. Ona doğru gidiyoruz. Eksi 2'de diyor ikinci türev. İkinci türev yorumumuz nasıldı? Birinci türev grafiğine sevgili arkadaşlar unutmayın. Birinci türev grafiğine teğet çizersek o teğet bize ikinci türevi yorumlatıyordu. Sağ yatıksa artı, sol yatıksa eksiydi. Unutmayın. O zaman biz eksi 2 şuralarda bir yerde tahminen. Biz buna bir teğet çizdiğimiz zaman sağ yattı. Doğru mu? O zaman ikinci türevi artıymış. F türevi 1 bölü 2 diyor. O zaten direkt görüntüsü değil miydi? 1 bölü 2 tahminen şurada bir yerde olsa 1 bölü 2'yi koyduğun zaman türev grafiği beni direkt eksiye götürür. Dolayısıyla artı ile eksinin çarpımı eksi oldu. Bu da doğru. O zaman son şıkkımıza baktığımız zaman türevi diyor eksi 1'de sıfırdır. Zaten bu türev grafiği değil mi? Evet. Direkt eksi 1'i koyduğum zaman türevindeki fonksiyonu beni artıya götürmeli arkadaşlar. Yani bu yanlış oldu. Orada bir sonraki türevi sıfırdır. Yani şöyle eğer onu sorsaydı tabii türev grafiğinde ikinci türevi orada sıfır olacaktı. Yani burada da 3 noktasında da fonksiyonun unutmayın ikinci türevi sıfır arkadaşlar. Dolayısıyla E şıkkı kesinlikle yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Haydi bakalım.